Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim sizlerle birlikte çok fantastik ve epik bir videonun da karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bugün bir tane mod indirdim. Mod, mod efsane bir mod. Arkadaşlar hmm, diyeceğim de yani bu modda arkadaşımız böyle istediğin şeyleri yap demiş. Ee, açıklamada altında. Şunlar çok güzel gözüküyor da bunları da yapmış. Bunları koymamış buralara. Biz koyalım. Yok, bunu buraya koymayacağım. Bunlar böyle gösteriş olsun diye belki insanlar bizden satın almaya gelir arkadaşlar. Belli olmaz. Ben birazcık köylü koymak istiyorum. Oralarda az köylü var. Şuraya bir tane koyalım. Kötü duracak burada ama neyse. Bir tane de buraya koyalım. Hmm, şuraları düzeltelim. Tamam. Düzelttik de ben bir envanteri boşaltmak istiyorum. Burası da galiba belediye binası. Şuna boşaltalım. Elmaslar var. Buraya da boşaltamıyoruz. Burada da yemek var. Ben buna boşaltmak istiyorum. Bunları bir boşaltalım da. Yok, ben bunları şey flamacı amcaya götüreceğim. Bizim setimiz varmış. Bunlar da kalsın. Zaten geri kalan bunların hepsi zaten bakkal şey amcanın eşyaları, o zaman götürelim. Terzi amca demek istiyorum. Flamacı amca, terzi amca. Burada ne yazıyor? Yarış. Yarışalım kardeş. Kimle yarışıyorum? Bir de birazdan belediyeyi de gezinelim. Boyaları buralara bir koyalım. Oraları, buraları, buraları, oraları, dıbı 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 dıbı. Evet. Bunları koymayacağım buraya. Buraya mı konuluyor? Evet, buraya konuluyormuş. Çünkü ee, burada acaba şeyler mi konuluyor diyecektim. Gerçekten flamalar buraya konuluyormuş. Şunların hepsini koyalım. O zaman şu flamaları da koyalım. Arkadaşımız kullanmış. Bunları yapmış. Envanterimizde kalmış. Neyse. Arkadaşlar ben bugün ee, şey yapmak istiyorum. Aklıma şey geldi bir ara. Dur bir şurayı bir dolaşalım da öyle anlatayım size. Bu ne? Havai fişek makinesi olabilir be. Çünkü bu aralar böyle iki bin, iki bin yirmi bire geçtik. Havai fişek patlattılar Eryaman'da. Yemin ediyorum var ya, çok güzel şey oldu.
Çok güzel bir patlama oldu. Onu ben de izledim. Bum bum bum. Orası odamızmış da. Burası neresi? Burası tuvalet galiba. Ben bunu çok merak ettim. Bunun altı nereye iniyor acaba? Aa, bunun altı boş. Böyle iniyor. Aa, böyle iniyor. Nereye kadar iniyor? Buraya kadar. Sonra evet. Bunun içine sıkışıyorsun. O zaman biz buradan hemen bir çıkalım. Hmm. Tamam, burası da herhalde şey, el yıkamak için. Ya da burası huni şey mi? Buraya mı yapıyoruz? Yok, buraya yapıyoruz. Düğmeden anladım bak. Buraya da çiçekler koymuş. Burası galiba ayna bir de. Burada da küvet var. Bu da herhalde sabun. Head and Shoulders. Reklam yok. Yani gerçekten bak şuradaki araya düşüp çıkayım dedim. Tamam mı? Şurada fener var. Yani arkadaş düşmemize de sanki izin vermemiş. Bunu kırınca ne olacak? Bir dakika. Bunda bende vardı. Kırılınca hemen geri koyarım. Aa, su yayılıyor. O zaman öbüründe de mi olur? Su yayılması. Evet, bunda da oluyor. Kapat. Bunların altından niye olmuyor acaba? Neyse. Bu da herhalde şey, böyle üste çıkmak için yardım sağlıyor. beş dakika geçmiş. Neyse. Arkadaşlar ben bugün belki yapamayabilirim. Şuraya bir tane yapabiliriz belki. Yok, buraya yapmayalım. Böyle bakkal makkal böyle kıskanır mıskanır. Yani bakkal olduğunu nereden anladım? Yani başta bir şeyden anladım. Şuralar şu flamacı amcadan, terzi amcadan. Bir de böyle e, şeyden anladım. Böyle oturma falan var. Bir de kapısı Nusret kapısı. Ne kapısı? Nusret kapısı. Herhalde burası cidden bakkal var ya. Başta bir aklım bakkala gitmişti. Koronavirüs dönemlerinde bakkala gitsem güzel olur mu acaba falan diyordum. Diyordum. O zaman orası bakkal olsun dedim. Yemin ediyorum bakkal çıktı gerçekten. Neyse. <sighs> Ya bir de güzel bir alan da bulmak zor yani. Harabeler var.
Buralar biraz bir tık böyle bir güzel. Nasıl bir ağaç kardeşim? Kesmişsiniz, buraya düşmüş. Alırım aklınızı. Sizin. Neyse. Hmm, biz buraya ne yapalım? Güzel bir tane şey yapalım bak. Aklıma şey geldi. Ee, kuaför. Kuaför de olabilir. Bakkal var. Kuaför yok. Kuaför. Kuaför.
Terzi var ama.
Terzi var. Terzi bizim eşyalarımızı dikiyor canım.
Evet.
Şey. Aa bak aklıma şey geldi şimdi. Şey dedim diye şey geldi. Şu şekilde bir şey olsun o zaman. Bize varmış. Tamam ver o zaman. Çim blok. Çim blok lazım. Neyse biz buradan bir tane tren yapalım da. Tren geldi direkt aklıma var ya.
Terzi deyince aklına tren mi geliyor?
Sana ne ya? Bunu böyle yaparsak tamam. Tamam abi. Tamam abi. Buraya. Tamam mı? Buraları da böyle. Buradan arkadaş. Buradan böyle şey yaparız. Neyse. Ben buraya istediklerimi yapmak istiyorum. Çünkü arkadaş bize istediklerini yap demiş. Ben şurayı bir merak ettim. Acaba ahır mı orası? Aa evet ahır. Ben bunu bir tane seride görmüştüm. Ne diyor? At çiftliği. Ben bunu bir tane seride görmüştüm. Oğuz Aslan'ın Aslan Craft serisinde. Böyle kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum da böyle at çiftliği yapmışlardı. Tek blok tık diye. Bir de arkadaşımız buraya su koymuş. Ben de bir atım. Ne bakıyorsun?
At kafası.
At kafası. At kafası. Burada bir de game mode'da böyle geçemiyorsun işte.
Şey gibi sesi. Sanki ışın kılıcıyla falan sıkıyormuşsun gibi. Hayır, buradaki bir tane at kaçmış. Burada beş at varmıştı galiba. Sen onlardan mıydın? Ben anlarım şimdi. Evet. Diyor ki ben onlardandım, kaçtım diyor. Ay canına.
Bir dakika bir açsana çiftliği.
Açmak istemiyorum kapıyı. Kaçmasın artık atçıklarım. Hadi kapat ya. Hmm. Hemen şuraya bir tane market kuralım. Market değil pardon. Manav kuralım. Manav, manav. Kesinlikle kuramayacağım. O yüzden öbür videoyu bırakabilirim. Yani hemen işimi yapamam ben bu videoda. Şunu şöyle biraz daha böyle düzgünleş yap, düzgünleş, düzgün yapalım. Hı, bak bu böyle bir, bir tık daha böyle piramide benzeri, daha benzeri. Sonra bir de şöyle şöyle bir tık tık şöyle yapmak kaldı. Tamam abi, yaptık. Tam bir piramit yemin ediyorum. Tam bir volkan. Neyse. Arkadaşlar siz videonun nasıl geçtiğini anlıyor musunuz? Ben hiç anlamıyorum. Neyse. Ben birazcık bunu açmak istiyorum. Dur hemen bir tane meşale koyalım.
Niye meşaleyle kazıyorsun?
Canım istiyor. Koyun sesi geldi. Aa, kömür. Birazdan demir de görürüz. Merak etmeyin.
Acaba bir tane dağın içinden mi çıkıyoruz? Yok arkadaş, buradan gittik. Alttan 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 zınk. Bu ormandan geldik. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kesinlikle beğenmediniz, ondan eminim. Arkadaşlar ee, devamı gelecek. Siz merak etmeyin. Siz canınızı sıkmayın. Devamını çekeceğiz. Bir sonraki videolarda hepinize görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bak.
Hoşça kalın.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.